Koşuyormuş gibi yapalım, geri dönelim, basalım böyle. Garip garip şeyler yapalım.
Şunu söyleyeyim.
Heh.
Çatıda durursak silo anamızı sikiyor.
Tamam.
CZ çünkü bizi bayağı sikiyor.
Okey.
O yüzden her silo adam geçtiğinde üstüne koşmamız lazım. Evin içinde onlar bize basarsa anamızı sikerler zaten.
Okey. Tamam, hareketli olalım o zaman.
Full hareket.
Kaçta alacağız bu arada?
Silo 3 kişi gidip basalım sürekli düzenli olarak.
Kaçta alacağız?
Hatta o 3 kişi şimdi belirleyin abi.
Tamam, ben Aytekin Alp siloya basacak, tamam.
Gelin abi.
Basacağız geleceğiz. Ben Aytekin Alp basacağız geleceğiz. Basacağız geleceğiz. Kimse nefes aldırmayalım. Ayıp sen fearless.
Ara sıra Zaleye, ara sıra siliyor falan. Böyle gezeceğiz zaman akım.
Tolga bir mi verdin? Hadi bakalım hayırlısı.
Gözlemci olayı da iyiydi ya.
Chat'i emote moda alın. Şey fight çıkınca. Modlar.
11 dakikası var.
Hocam kaç kişi bitiyor yani?
46.
47.
Aynen 46-47 civarı.
Sub moda alın, sub moda şey. Sub moda alın. Sub moda alın doğru.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Sablarım yazsın canım sablarım. Vur oğlum, karşıda adam. <laughs> Polis gelince alırsınız moda, sub moda. Aleykümselam Furkan, hoş geldin.
X ya. Mod modu.
Ben zaten direkt kaçmaya.
Aynen.
Ya bir yere koyarsın, dönersin.
Sakin hareket edelim de. Aynen, bir yere koyup dönersin Ogi.
Bir tane çalayamalı ya konum at.
Sakin hareket edelim bence. Telsizden çok kalabalık yapmayalım. Güzel infoyu verelim. Hareket edelim işte.
Bak çok fazla aracımız var. Onları kullanalım lazım.
Evet kullanalım.
Bak Geçenki şeyde ilk başta yuvarlanın oraya geldiler bak tam önümüzde.
Batı tarafına doğru.
İlk oraya gelip.
Serdar.
Bana.
Ha, tamam.
No.
Ben bu kıyafeti market soygunu kullanmadım bu arada. Değiştirdik yorum bunu.
Polis arabası mı
lan o bir dakika.
Ayık olun ha.
32 mi 33 müydü? Kaçtı?
Ne?
47.
47.
47 mi?
Evet.
Oğlum 10 dakika değil mi?
15 dakika.
Ha, okey.
Ormanı mı kesmişler?
Hmm.
Ha?
Eva'nın baş kıyafeti var mı ben görmedim de. Yok galiba kanka, ben de görmedim.
Ha, tanıyorlar ya.
Kaç aydır rol yapıyorum ama ben de görmedim yani. Eva.
Efendim?
<laughs> Sesi ne oldu?
Bir şey olmadı ya, kalınlaştım.
Ha öyle mi? Ha tamam.
Sert sert konuşuyorum.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Sen o sesini değiştiriyorsun. Senin kıyafetin hep aynı yani. Anladın mı?
Geldiler geldiler.
Geldiler mi? Okey.
Neyin oradalar?
Gördüm.
Geçtiler. Alt yola girdiler.
Yuvarlığa gelecekler büyük ihtimal. O gün de oradan geldiler. Tam aynı. Yo.
Gidiyorlar gidiyorlar. Arkaya doğru gidiyorlar.
4 araç.
4 araç saydım.
Evet 4 araç var.
Arkada adam kaldı.
Tarafından gittiler.
Arkadalar, öne şey yapmayın, sallamayalım da arkadalar.
Devam ediyorlar.
Ön taraf boş, hepsi orada şu an.
L tarafına gidecekler galiba.
Ama geriye de
Aa, şuraya girdi, şuraya girdi. Hayır girme ya, girme ya.
Buraya gelin, siloya girerlerse göstermeyin.
Gitmez ya, boşuna sıkmayın.
Evet büyük ihtimal gitmez. Orada Tamam şu an sıkmanıza gerek yok. Hani harcamanıza gerek yok.
Bunlar aslında var ya, bir anda basacaksın.
Sadece bunlar olmayabilir.
Evet arkaya da dikkat etmişler. Kaç dakika kaldı lan?
7.
7.
7 dakika, 7 7.
Tamam. Bunlar orada kalmaya devam ederse bizim için güzel olur.
Ne oldu lan ona? Düşermiş gibi oldu amına koyayım. Ne olursun sen konuş. Gidiyor adam ya.
Hadi oğlum vurun lan. Alp beni de vur oğlum.
Hallettik oğlum, hallettik.
Hallettik oğlum, aldık gittik.
Baksana orada duruyor. Gitmiyor ya. Sıkmayın boşanma.
Evet gitmiyor. Hiç gerek yok şu an oraya sıkmaya. Orada fazla araba yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Onlar döndü mü bir yere?
4 araç gitti oraya. Arkaya dikkat edin.
Aa bindiler arabaya, bindiler.
Bak benim durduğum yere bakın baykuşum ben. Arkamızdan darlarlarsa hemen buraya şey yapıyoruz. Orman darlarsa öbür tarafa.
Geçiyorlar. L'ye doğru. Geçmiyorlar.
Sağa doğru gidiyorlar. Yo L'ye gidecek bunlar. Yo ormana.
Önümüze gelecekler.
L'ye koşalım mı birden?
Aniden hareket etmemiz lazım. Edelim mi?
Yok geçmediler. Yok yok.
Geçmediler.
Ormana gidiyor. 2, 3 araba. 4 araba da ormana doğru gidiyor.
Orman dikkat.
Tamam orman. Arkaya dikkat edin de adam bırakmış olmasınlar.
Yapmazlar öyle bir şey. Basarsak alamaz.
Dikkat edin, ormanda yerleştiler.
Soldan.
Soldan.
Ay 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 ay. Hadi oğlum.
Uzak çatışmada şu an bir şey yapamayız ya.
Çok şey yapıyorlar, ince bakıyorlar buraya.
Doğru doğru. Risk atmayın.
Hiç risk yapmayın. Boşuna sözlerinizi harcamayın.
Ogi ne durumdayız?
Bakayım mı?
5 dakika kaldı, 5 dakika.
Tamam, okey.
Hiç göstermenize gerek yok abi. Bak jetinizi harcamayın.
Birisine çok
Sağ taraftan geliyor.
Rüzgar gününe dikkat. Sağdan Raptor bak. Raptor'u gördün sağda.
Silo geçecek büyük ihtimal. Ya da yuvarlağa.
Yuvarlığa doğru gidiyor.
Yuvarlakta tek.
Silo'ya doğru
Çok çok kötü vuruyor.
Eğer Silo'ya geçerse Serdar
Bak hepiniz oraya bakmayın abi.
Tamam tamam. Ön tarafa ağırlık verelim abi. Arkası şey.
Ben bakıyorum arkaya.
Şeyde
Kızım çatışmadayım diyorum.
Silonun arkasında.
<laughs> Kapat şu telefonu amına koydum.
Basacağız filoya. Herkes arkaya bakmasın. Basanlar belli zaten.
Alalım basarız.
Filonun arkasında hala.
3 kişi basacak, gelecek hemen.
Bir dakika, 2 dakikamız, 3 dakikamız falan var.
Okey.
Bak bunlara arabayla bir şekil yapabiliriz. Arabayı.
Olur olur olur. Sabredelim.
Aklımda bir şeyler var şu an. Teker almaya çalışacak büyük ihtimalle.
Ya ormanla fazla uğraşmayın. Orman sıkıntılı şu an. Çok güzel şey yapıyorlar. Hareket ediyorlar. Ateş ediyorlar.
Adamı ben göremiyorum ama.
İşte.
Serdar artık yapıştır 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 yapıştır. Gördüm adamı ya. Yapıştır. Koş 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 koş.
Gel buraya amına oğlu. Gel buraya.
<laughs>
Orman darla, orman darla.
Ormana darlayın, ormana darlayın, bırakmayın. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Kötü lan.
Dön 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 dön.
Tam dön dön.
2,5 dakikası var.
Serdar değil misin?
Serdar değil misin?
İyiyim iyiyim iyiyim.
Tam bak az kaldı. Geleğinizi kötü yapmayın. Ani bir durumda.
Evet az kaldı şu an.
2 dakika kaldı.
Kimse elini kötü yapmasın.
L bakan var değil mi?
L tarafı boş şu an.
Bu Raptor ne oldu?
Raptor Fabrika arkası.
Bilmiyorum. Arabasını tamir ediyor herhalde.
Okey hızlı ne kadar kaldı X'e? Ogi sen git.
Kanka 1,5 falan var, ben aşağıya geçiyorum şu an.
Tamam geç. Bunları biraz daha darlayalım sonra siktir olup gidelim.
Şimdi aklımdaki planı anlatıyorum Serdar sana.
Anlat.
Ben sanayinin oraya arabaya koydum, tamam mı? Benim arabaya.
Tamam.
1,5 dakika buradayım ben.
Şimdi bu arabalarla sanayinin oraya gidip biraz çatışıp bir anda kaçabiliriz. Ama sanayide full iç içe oluyoruz. Birbirimize yakın oluyoruz.
Abi bunları araçla vuramaz mıyız?
Oo kötü oldum. Feneri olan var mı feneri? Yere kanım şey oldu galiba.
Yapacak bir şey yok.
Okey.
Ne var mı?
1 dakika.
Fener ya.
Bende fener var da bakıyorum da şu an.
Kanka yanımda benim. Benim yanımda.
Geliyor.
Oğlum güzel vuruyorlar lan.
Kanka,
Abi orayı hiç göstermeyin, göstermeyin oraya.
Okey okey.
Rüzgar Gülü geldi.
Rüzgar Gülü gelmiş. Ne kadar kaldı?
Direnin abi 30 saniye falan var.
Arabalara biniyoruz değil mi direkt?
Evet, araba şimdi altımızdaki sultanın
Rüzgar Gülü nerede?
Biri beni alsın.
Tepenin arkasında.
Ben Ocelot'a bineceğim kanka. Benim Ocelot'a.
Okey.
Tepenin arkasında Rüzgar Gülü.
Okey. Altımızdaki arabayı bana salıyorsunuz sürücüsünü.
Tamam.
O sırada beni takip ediyorsun Serdar.
Tamam. A. Aytek sen benimle geleceksin Ocelot'ta. Okey.
Abi şurada Sultan da var bak. Sultan.
İşte o
sultanı ben sürüyorum işte.
Yok, farklı bir sultan var çimin içinde. Onu da alabiliriz. Bak sağa yuvarlığa geçiyor. Raptor yuvarlığa geçiyor.
Oradan çıkacağız.
Raptor yuvarlığa geçti.
Tamam tamam. Ogi aldın mı? Ateş et.
Bas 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 bas. Bas oğlum çocuğuna bas.
Basıyorum.
Aldım.
Ogi gel. Arabaları bir yandan değil mi?
Bas.
Abi orman basacak. Arabaya dönelim.
Sen niye geliyorsun?
Arabaya arabaya.
Sen niye geliyorsun?
Arabaya arabaya arabaya.
Arabaya. Dön araba, dön eve. Sultanın sürücüsünü bana sal. Sal bana sürücüsünü.
Hızlı arabalara.
Arabayla geldi, arabayla geldi.
Arabayla mı? Tamam.
Bin Ogi,
Arabalara, arabalara, arabalara.
Gel benimle. Bin arabalara bin.
Herkes bindi mi?
Hızlı. Kırmızı Sultan hadi.
Kırmızıya, kırmızıya bin.
Sakin sakin sakin.
Ogi al.
Hızlı.
Tamam bas bas. Bas yürü yürü yürü. Devam et, devam et.
Devam, devam, devam.
Devam.
Şu sol...
Takip edin beni. Beni takip edin. Solunuzdayım. Beni takip edin.
Sakin.
Raptor burada.
Kırmızıyı takip et. Kırmızıyı takip et.
Gel gel gel. Bana gel. Gel bana.
Bas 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 bas. Bir şey olursa ineceğiz. Arkandayım.
Tamam.
Siz devam edin abi. Bizdeler, bizdeler. Lastik lastik kalmadı.
Abi biz de gelin.
Abi.
Aynen sola dön. Kanka bizimkiler kaldı.
Bizimkilere yardım et abi. Geri dön amına koyayım. Serdar gitme.
Alp geri dönsene oğlum.
Sikeceğim.
Dönme dönme dönme. Devam et.
Gel gel gel.
Sanayiye gidiyoruz, sanayiye gidiyoruz. Gelin sanayiye gelin.
Tamam sanayiye kadar dayanın. Abi bizimkiler paket.
Araba bozuldu, devam edin.
Tamam devam et. Ogi kaç abi.
Ogi nerede?
Beni kaçırıyor, bir dinlemiyor ki beni Alp. Bir kaçırsın beni amına.
Ogi kaçırsan mı?
Eva düştü Eva.
Tamam Bunları alacağız abi.
arkandayım.
Alacağız bunları. Ogi safe'te madde X'i bunları vuralım ya.
Ogi safe'le şunu hemen.
Abi hızlıca safe'leyin bak, polis yokken safe'leyin şunu.
Abi 3 tane polis Y şekilde.
Ogi ne yapıyor abi şu an? Bak koşuyor.
Beni aldı o sırada. Neredesin abi? Ha, gel. Gel gel.
Ogi neden koşuyor?
Abi bir dakika sakin. Ogi koşan kim abi?
Ogi neden indin koştun abi? Anlamadım ya.
Kaçıyor, şeyde kaçıyor. Şeyde kaçıyor.
Tam bir sessizlik.
Şehre kaçmasın abi. Madde X koysun yanımıza gelsin. Neden
Ogi X'i koyup yanımıza gelmen lazım abi. Hallet yanımıza gel. Ana yoldayız.
Sikeceğim yapacakları işi ya.
Hadi sakin ol.
Ana yolda.
Ana yoldayız.
Kadar...
Benim arabayı çekmişler.
Sanayinin oradayız.
Ogi sende mi polisler?
Sana bir Gel. Yok bende değil.
Gel dağ tepesine doğru. Dağ tepesine doğru.
Dağ tepesine doğru geliyorum.
Sür Alp sür.
Geliyorum geliyorum.
Tamam gel bize, gördün mü bizi?
Polis yanımdan geçiyor.
Tamam polislerin görüşü yok bize. Ne yapıyoruz abi?
Ha, kaçalım o zaman.
Kim?
Kaçmaya mı çalışıyoruz?
Kaçın
Kaçıyor muyuz?
Yani kaçalım.
Burada biliriz.
İyi misin?
Ben iyiyim de dağın tepesindeyim şu an.
Abi tek tek burada biliriz bak. Bunlar ayrılacak şimdi.
Tamam bir saniye dinle beni.
Zentorno var dağın tepesinde.
Saklanıyorum.
Kanka Ogi şu X'i tamam bırak bir yere, yanımıza gel bizim.
Bir yere bıraktım. Bıraktım.
Sanayinin arkasındaki dağdayız.
Ogi şimdi bana konum atıyorsun. Seni alıyorum. Alıyoruz daha doğrusu. Safe'lediysen Matrix'i.
Madde X'i sesledim. Serdar'a konumunu attım. Şu an sana attığım konum benim gelip beni alman için.
Tamam geliyorum. Gel
Neden? Neden inip safe diyor ki? Araçla safe'leselerdi ya. Çok garip.
Biz şu an ölüme gidiyoruz ki.
Zentorno dolaşıyor.
Sezer iyi misin?
Onlar düştü düştü onlar.
Kanka bir siktir olup gidelim buradan amına koyayım.
Tamam gidelim abi.
Al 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 şeyi.
Bir dakika önce bir konum atmış.
Al al Ogi'yi, ayrılıyoruz abi. Başın sıkıştı haber ver, geleceğiz.
Bunları tek yakalardık da.
İkili alayım o zaman kaçıyoruz.
Hayır alma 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 alma.
Tamam tamam almıyorum.
Polisler yakınımızda Ogi, haberin olsun. Neredesin Ogi? Geldim polis.
Çok saçma hareket ettiler abi.
Yani Sezerler niye bizi takip etmedi ki?
Anlamadım ki. Araçları bozuldu ikinci dakikada.
Şimdi almayın abi polisi de.
Kanka bizi takip edeceklerdi. Onlar orada bir şeyler oldu. Siz gidin dedi, bir şey dedi. Biz de geleceklerdi direkt.
Evet orada bize yanları
Aynen. Neyse okey.
Arkada adam bıraktık ama.
Neyse şu an Word yani kaçtıysak. Siz iyi misiniz lan?
İyi iyi. Tren yolundan bastırdık gidiyoruz.
Tamam ben lebe girdim.
Amına koyayım altında araba var. Adam koşa koşa X safe'lemeye koşuyor ya. Böyle bir saçmalık mı var amına koyayım?
Ben görmedim kanka Ogi'yi.
İndi şey ortadan koşuyor amına koyayım.
Biz ne yapalım ya? Şehre sürelim mi?
Sür abi şehri, buraya niye sürdün? Madem kaçacağız buraya niye geldik amına koyayım?
Yok az sakin takılırız burada dedim de. Alp neredesiniz lan, bir konum çakın. Bir şehre doğru iniyoruz yavaştan.
Hayvan gibi uzaktayız yani. Şu an şu elektrik santrali var ya.
Hı.
Polise denk geleceğiz.
Sana, rafine petrol yapılan yer var ya, ta oradayız ama.
Tren rayına sürsene.
Şimdi oraya geçip saklanırız.
Tamam bir konum atarsınız bir sıkışırsak.
Tamam atacağız. Saklanınca atacağız.
Serdar yapıştırdım konumdayız. Gidiyor musunuz Serdar?
Geldik geldik. Burası neresi lan? Yakın zaten. Aytekin koş amına koyayım şurası. Yaya geliyoruz lan.
Yaya mı geliyor?
Ya arabamız saklattı, uğraşmadık.
Oradan giriş yok galiba. Gel geri dön.
Siz içinde misiniz? Power Station'a.
Yok. Yok. Dışında sahil kıyısı biraz.
Tamam geliyorum.
Ha okey.
Garip bir illegal evle karşı karşıyaydık. Ne sanıyorsun? Oğlum senin araban var, sen yaya niye koşturuyorsun?
Oğlum beni kırmızı arabayla aldı hemen Alp. Dedim ki beni bir yere bırak kaç amına koyayım. Geç ondan sonra.
Abi ilk sen de yolun ortasından koşturuyorsun, gözünü seveyim.
Yok, Ha ben de normalde onu dağda indirdim. İkisi
Evet ben sakladım oraya ondan sonra. Saklanıyordum oğlum ben.
5, 10 metre 15 metre koştun. Diyoruz ki X'e koy geri dön. Bunlar çatışacağız.
Hayır, anlamadım, bizimkiler bize nasıl gelemedi ki?
Anlamadım ki evden çıktık.
Sadece Raptor vardı. Sadece Raptor vardı.
Takla attık dedi eve en son telsizden. Ondan sonra Sezer 3 tane ekip arabası dedi. Konum attı, ondan sonra bir daha ses yok.
Güzeldi. Kolay oldu biraz. Ama orada bizimkiler bizi tam
Onur 54 3. ayını Twitch Prime'le kutlamış.
Orada kim sürüyordu?
Onurcuğum kutlu olsun.